Günaydın. Bugün dükkanı açıyorum. Günlerden on Ağustos. Ee, oturuyorum. Sabah şu an saat bir, sabah bir yalnız. Ee, haftaya akşamcı olacağım ve akşamcı olmayı dört gözle bekliyorum. Çünkü sabah kalkmak çok kötü. <laughs> Yani umarım sabah kalkmaya da alışabilirim. Böyle olmadı, şuradan göstereceğim. Burası bizim dükkanımız. Akşam spor aktivitesi. Benim best kankiyle. <laughs> İyi akşamlar. Bugün iyi akşamlar diyorum çünkü akşam oldu. Artık akşamcıyım. Sonunda akşamcıyım çünkü sabahçı olmayı istemiyorum. Sabah erken kalkmak benim için lanet bir şey. Ama artık bundan sonra öyle olmayacak. Bugün maaşımı aldım. O yüzden çok mutluyum. Ama gidip kendime biraz alışveriş yaptım. Molamda. Yarım saatlik molam var. Yarım saatlik mola gidip kendime alışveriş yaptım. Bence muhteşem bir olay. Herkes böyle olmalı. Ve özür dilerim. Günaydın. <laughs> Ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz. Fakir kebabı. <laughs> Yeni ürünler gelmişti. Onları geri dönüşüm atmaya geldim. Size Carrefour'un derinliklerini göstereceğim. Şu an buradan konuşuyorum. Umarım sesim daha iyi geliyordur. Önceki videolara birazcık baktım. Ses şeyden, telefondan direkt çektiği için birazcık böyle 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 geliyor. Yine işteyim. Bugün e, maalesef sabahçıyım. altıda çıkacağım inşallah. Çünkü birimiz izinli. E, bir de artık sağlıklı yaşam. Yulaf yemeye başladım. Ama e, bence kakao daha güzel oluyor. Çünkü düz yiyince tahta gibi geliyor bana. Tadı. Tamam hani süslüyoruz falan okey ama kakao daha güzel. Deneyin derim. Denemediyseniz tabii ki. Neyse. Öptüm, bay bay.